Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Hüseyin Cihan Demiral. Bu tüp bebek ünitesinin üroloji kısmıyla, yani erkek infertilitesi kısmıyla ben ilgileniyorum. Erkek infertilitesi dediğimiz şey nedir? Çiftlerde kadın faktörü kadar erkek faktörle ilgili problemlerimiz de oluyor. Bunları çözmek için çiftlerin erkek tarafı bize başvuruyor. Erkek infertilitesi dediğimiz şey bir çiftin bir yıl boyunca korunmadan cinsel ilişkiye girerek çocuk yapmaya uğraşması, fakat bunun sonucunda çocuk olmaması ve eş tarafında bir problem bulunamaması sonucu araştırmalarda erkekte problem bulunmasına erkek infertilitesi, erkek kısırlığı deniyor. Bunun birçok sebebi, birçok çeşidi mevcut. Bunlardan en önemlisi bizim tedaviyle çok rahat düzeltebileceğimiz varikosel gibi sebepler ama varikosel dışındaki işte bu genetik faktörlere veya hormonal faktörlere bağlı olan bir takım sebeplerimiz de var. Veya işte bu sperm üretememe gibi veya üretilen spermin dışarı çıkmaması gibi erkeklerde bir takım problemler var. Bunu nasıl anlıyoruz? Öncelikle başvuran çiftlerde sperm tahlili dediğimiz spermiyogram testini yaptırıyoruz. Spermiyogram testinde eğer yeterli miktarda veya hiç sperm bulamazsak bunun sonucunda hastalarda hormonal tarama ve genetik tarama yapmamız gerekiyor. Bunlar da bir problem bulamadığımız durumlarda genellikle tıkanıklığa bağlı işte obstrüktif azospermi dediğimiz durumdan şüphelenip bunun üzerine ona göre yol planı çiziyoruz kendimize. Bu durumda ne yapıyoruz hastalarımıza? İşte bu durumda testisten verilen ejekülat örneğinde sperm bulamadığımız durumlarda testisten sperm aramamız gerekiyor. Bunun en basit yöntemi işte TESA dediğimiz iğne ile testisten sperm arama yöntemi. TESA'da da sağlıklı bir sonuç elde edemezsek eğer testisi açarak mikroskop altında mikrotese dediğimiz testisteki bütün tübülleri güzelce itinayla inceleyip bu bazen çok kısa sürede de aldığımız örneklerde bulabiliyoruz. Bazı durumlarda da bu işlem 1,5-2 saate kadar, belki 2 saati de geçecek sürelerde uzayabiliyor. Teker teker bütün tübüllerden sperm arayarak sperm bulmaya çalıştığımız bir operasyon, cerrahi operasyon. Mutlaka genel anestezi altında yapmak gerekiyor. Çünkü hasta için ağrılı ve uzun süren bir süreç. Bulduğumuz spermler eğer yeterli miktardaysa, fazla miktardaysa bir kısmı o an kullanılacaksa kullanılıyor. Kalan kısmını da dondurup daha sonraki denemeler için saklayabiliyoruz. Az miktardaysa bunun en sağlıklısı o anda kullanılması. Sonrasında da gerekirse eğer problem tekrar zuhur ederse tekrar bir TESE işlemi yapılabiliyor. Mikrotese dediğimiz işlem tekrarlanabilen bir işlem ama en sağlıklısı dediğimiz gibi ilk veya en fazla ikinci Micro-TESE operasyonunda bu sperm örneklerini elde etmek. Edemediğimiz takdirde en az 6 ay süreyle, ilk TESE'den 6 ay süreyle bir takım değişik hormonal manipülasyonlarla, hormon takviyeleriyle testisi hazır hale getirip 6 ay sonra tekrar bu işlemi yapıyoruz. İkinci de tabii ki tekrarlayan TESE'lerde bulma ihtimalimiz ilkine göre daha da azalıyor. Bu durumlarda ne yapıyoruz? Bir takım yeni denenen, aslında daha eski olan ama sonra son dönemlerde tekrar kullanıma giren işte ROSI tekniği denen tekniklerimiz var. İşte bir takım elektriksel manipülasyonlarla sperm üretimini hızlandırıp sonrasında testisten round spermatit enjeksiyonu dediğimiz, yani yuvarlak kuyruğu olmayan sperm, daha genç, tam olgunlaşmamış sperm hücrelerini alıp bunlarla deneme yapılabiliyor. Böyle yöntemlerimiz de mevcut. Bir takım dediğim gibi yine bunların sonucunda olmuyorsa tekrar ve genetik bir anomali yoksa, hastada genetik bir kusur yoksa hormonal manipülasyonlarla tekrar bu işlemi denemek mümkün ama araya bir 6 ay kadar bir süre koymakta fayda var. Sizler de eğer böyle bir problem yaşayıp çocuk sahibi olmak istiyorsanız tam teşekküllü her şeyi yapabildiğimiz tüp bebek merkezimizde bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.